Sayfa 73'ün çözümleriyle birlikteyiz arkadaşlar. Kök katsayı bağıntıları 2 kazanımımız bu. Birinci soruyla başlıyoruz. Denkleminin kökleri A ve B olduğuna göre 3a kare eksi 15a 18 bölü 2b kare eksi 10b ifadesinin değeri kaçtır? Bakın burada payda eşitlemeye falan kalkarsanız çok başınızı ağrıtır. O yüzden şunu görmeniz gerekiyor. Denklemin kökü denklemi sağlar. Yani ben a'yı burada yerine yazdığım zaman bu ifadeyi sağlaması gerekiyor. A kare eksi 5a eksi 3'ü de öbür tarafa atarsam 3 gelecek. Aynı şekilde b de bunun kökü. B kare eksi 5b de eksi 3'ü öbür tarafa atarsam 3 gelecek. Şimdi şuna bakalım. 3 parantezinde yapalım. A kare eksi 5a geldi. Ben a kare eksi 5a'nın 3 olduğunu buldum. Götürüp yerine yazabilirim. 3 çarpı 3 geldi. Artı 18 bölü. Şunu da 2 parantezinde yazalım. 2 parantezinde b kare eksi 5b. B kare eksi 5b'nin de 3 olduğunu biliyorum. Götürüp yerine yazalım. 2 çarpı 3. Böylece işlemimin sonucu 9 artı 18 bölü arttan 3'ten yanıtımı 12 olarak bulacağım arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Denkleminin kökleri A ve B olduğuna göre kök A eksi kök B farkının pozitif değeri kaçtır? Çok sıkıntı değil. Kök A eksi kök B değerinin bir değeri var. Ben bunu biliyorum. Bu da M olsun. Kökten kurtulacağım. Karesini alayım her iki tarafı. A artı B eksi 2 kök içinde A çarpı B eşittir M kare olacak. A artı B ne? Kökler toplamı. Kökler toplamı ne? Eksi B bölü A. Kökler çarpımı ne? C bölü A. Uygulayalım. Tabi burada x1 x2 yazdım ama x1 x2 kalsın. Eksi B bölü A karışacak. Burada da A'lar B'ler var çünkü. Yani A artı B eksi B bölü A. Kafanız karışmasın. Oradaki B ile oradaki A aynı şey değil. Şimdi eksi B bölü A eksi eksi 9 bölü 1'den 9. C bölü A da 16 bölü 1'den 16 gelecek. Götürüp bunu yerine yazacağım. Bu 9'muş. Eksi. Bu da 16'ymış. Bu eşittir m kare. Ne geliyor buradan? 9 eksi 4'ten 9 eksi 2 kere 4'ten 1. M kare 1 geliyor. Buradan da m artı eksi 1 geliyor. Ama bana diyor ki Kök A eksi kök B'nin pozitif değeri kaçtır? O yüzden cevabımız Adana oluyor arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Denkleminin simetrik iki kökü olduğuna göre. Simetrik iki kök ne demek? Çok basit. Biri 3, biri eksi 3. Biri 5, biri eksi 5. Biri kök 3, biri eksi kök 3. Bunlarla bir bağlantı kurmaya çalışırsam ne çıkar? Köklerini topladığım zaman 0 geliyor. Yani simetrik iki kök lafını duyduğunuz zaman kökler toplamını 0 yapın. Kökler toplamı x1 artı x2 eksi b bölü a'dan eksi parantezinde m eksi 3 bölü 3 eşittir 0'dan Manisa'yı 3 olarak bulacaksınız. Cevabımız Ceyhan. Ya da ezbere söyleyelim. Simetrik iki kök duyduğunuz zaman x'i terimin katsayısını 0 yapın. Devam. 4. Denklemlerinin birer kökü ortak olduğuna göre. Birer kök ortak derse ne yapacağız? Bakın bu laflar çok önemli. Ha. Biraz önce simetrik iki kökte x terimin katsayısını 0 yapın. Ya da kökler toplamını 0 yapın. Birer kök ortak diyorsa da x kareli terimi yok edin. Nasıl yok edeceğim? Taraf tarafa çıkartarak. Mx eksi 2x, x parantezinde m eksi 2 x yapıyor. Artı 6 eksi 3m eşittir 0 yapıyor. Bunu bir denklemmiş gibi düşünelim, çözmeye çalışalım. 6 eksi 3m öbür tarafa atalım. 3m eksi 6. X'i yalnız bırakalım. Bunu da 3 parantezinde yazalım. M eksi 2 bölü m eksi 2. M eksi 2'ler gitsin, 3 gelsin. Çok güzel bir sayı geldi. Bu 3 ne? Bu 3 ortak olan köktür. Yani her iki denkleminde ortak olan birer kökü ortak diyordu ya, o 3. O zaman denklemleri sağlayacak herhangi birinde yerine yazalım. 3'ün karesi artı 3m artı 6 eşittir 0'dan 3m eşittir eksi 15'ten m'i eksi 5 olarak yakalarız. Şimdi bu kötü bir sayı da gelebilirdi. Yani 3 artı m de gelebilirdi. Ne yapacağım? 3 artı m yazacağım. O zaman m'in pozitif değeri kaçtır? M'in alabileceği değerler toplamı kaçtır diyecektik mesela. Daha kötü de gelebilirdi. Mesela 3 artı m bölü 2 eksi m de gelebilirdi. Gelsin. Yaz yerine gene bir ikinci derece denklemle boğuşacaksın. Tamam mı arkadaşlar? M eksi 5 dedik. M'i soruyordu, işaretledik. Beşinci soruya bakalım. Denklemlerin ikişer kökü ortak. Bunlar ikinci derece denklem. İkişer kökü ortak. O zaman bunlar aynı denklem. Ama biri 3x kareyle başlıyor, biri x kareyle başlıyor. Birinci yol şu. Yukarıyı 3 ile çarpın. Şu denklemleri birbirine eşitleyin. Ya da şunu yapın.
Aynı dereceli terimlerin katsayıları orantılı olmalı. Yani x kare önünde 1 var, x kare önünde 3 var. Eşit olmalı. M-2'nin önünde, x'in önünde m-2 var. X'in önünde 12 var buna. Sabit sayı 6 var. Sabit sayı n-2 var. Ama şuna dikkat edin. Mesela n-2 burada yazsaydı 6 bölü n-2 değil, aynı tarafa toplayıp 6 bölü 2 eksi n diyecektiniz. Bunu da belirteyim. Başka bir soruda hata yapmayın diye. Şimdi neymiş? 3'müş 1 olmuş. 3'te 1'i. 12'ymiş 4 olacak. O zaman M6. 1'miş 3 olmuş. 6'ymış 18 olacak. O zaman N 20. İçler dışlar çarpımı yapmayın yani. Orantı düzgünse bunu yapın. Mesela burada 5 bölü 7 yazsaydı. Ha burada yapın. Buna bir şey demiyoruz. Ama bunlar da böyle pratiklik yapın. Zamanla yarışıyoruz. M artı N'i soruyor. M artı N 26. Cevap Edirne. 6'ya bakalım. Denkleminin bir kökü 2. Denkleminin bir kökü 4'tür. Denklemlerinin diğer kökleri de eşit diyor. He. Şimdi denklemlerinin bir kökü 2. Diğer köküne ne diyelim? Bir şey diyelim. Ama M demeyin. N demeyin. P demeyin. Q demeyin. Başka bir harf verin. Ben bunu daha önce yaptım. Üniversitede kendim girdiğim bir sene yaptım. Burada M yazıyordu. Ben de gittim M dedim. M'i buldum. İşaretledim. Bilmem kaçıncı soruda geri döndüm. Aklıma geldi. Ya o M, o M değil dedi. Nasıl geldi ben de bilmiyorum. Geri döndüm, düzelttim. Farklı bir sayı verin yani. Bir kökü 2, diğer kökü de A olsun. Bir kökü 4, diğer kökü de A olsun. Eşit ya. Şimdi biz ikinci derece denklemle ilgili ne biliyoruz size dediklerinde tek söyleyeceğiniz laf şu. Kökler toplamı, kökler çarpımı biliyorum. Kökler toplamı ne buradan? A artı 2. Şimdi A artı 2 yazdık da bu A artı 2 ne işime yarayacak? Tamam. Şu işime yarayacak. Bakın hep ben bunu İngilizceden örnek veririm. Mesela ilkokulda öğretmeniniz size soruyordu. What is your name? Sen diyordun ki Can. Sen diyordun ki Tuna. Sen diyordun ki Selin. Hayır. Diyordu ki my name is Selin diyeceksin. My name is Tuna diyeceksin. Bu da öyle. Bu my name is demek. Tamam mı? My name is'i buradan söyledin. Bir de buradan söyleyeceksin. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan m. Yani my name is Tuna. Tamam mı arkadaşlar? My name is Can. Şimdi buradan da yapalım aynısını. A artı 4. My name is A'la 4. Bir de buradan okuyalım. Eksi P. Tamam.
Şimdi benden ne istiyor? M çarpı Q artı P çarpı Q bölü N'yi istiyor. Şunu da bir düzenleyelim. Q parantezinde yazalım. Q parantezinde M artı P bölü N geliyor. Şimdi benim M artı P'yi bulmam lazım demek ki. M artı P'yi ben taraf tarafa çıkarınca bulurum. Çıkart eksi 2. M artı P'yi buldum. Şimdi gelelim Q bölü N'ye. Onu nereden bulacağım? Bir daha söylüyorum. İkinci derece denklemle ilgili ne biliyorsunuz derlerse size kökler toplamı, kökler çarpımı biliyorum. Başka hiçbir şey bilmiyorum diyeceksiniz. Kökler çarpımı my name is 2A. My name is Gökhan. C bölü A'dan N. Kökler çarpımı my name is 4A eşittir. Kökler çarpımı C bölü A'dan Q. Bana ne lazım? Q bölü N lazım. Şu alttakini üsttekine bölsem ya da direkt taraf tarafa böleyim. Tersini alalım. Sıkıntı yok. A'lar gitti. 1 bölü 2 eşittir N bölü Q. O zaman Q bölü N geliyor. O da kaç geliyor? Q bölü N. O da eşittir 2 geliyor. Bu 2. Bunu da eksi 2 bulduk. Çarptığımız zaman eksi 4 yanıtını verdi arkadaşlar. Toplu fotoğrafımızı verelim. Diğer testte buluşalım. Diğer sayfada.